Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber R C F on altı iniş takımlarını inceleyeceğiz. Bu iniş takımları arkadaşlar pnömatik sistem, basınçlı hava ile çalışıyor. Burada bir adet dolum ucumuz var. Pompanın ucunu takarak havayı hava tankının içerisine sıkıştırıyoruz. Burada bir adet valfimiz var. Valf ile havayı yönlendirerek iniş takımlarını açıp kapatıyoruz. Burada bir adet basınç göstergesi. Arka iniş takımları arkadaşlar. Üzerlerinde bir adet piston var. Bu pistonun bir yönden hava verildiği zaman açıp bir diğer yönden verildiği zaman kapatıyor. Ön iniş takımları da arkadaşlar aynı şekilde. Burada bir adet piston. Amortisörlü. Aynı zamanda sağ sol yapabiliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar hava tankımıza havayı sıkıştıralım. Evet arkadaşlar, havayı sıkıştırdık. Şimdi pompamızı çıkartabiliriz. Şimdi arkadaşlar bunu Şimdi arkadaşlar valfimizi hareket ettiriyoruz. Açıldılar. Şimdi kapatalım. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın.